Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Gartic.io'dayız ve yanımızda arkadaşlar Asya var. Hoş geldin Asya. Öncelikle.
Merhaba. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar evet, Asya duyduğunuz gibi heyecanlı. Arkadaşlar benim sesim biraz kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Mikrofonumuzda benim sıkıntı çıktı. O yüzden onu kullanamıyorum. Bilgisayarın kendi mikrofonunu kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi Alp'in gelmesini bekliyoruz. Bakalım. Şimdi Alp'i bekleyeceğiz. Alp Bey gelecek misiniz?
Abone olup like atın ya. Bunları arkadaşlar yapmayı kesinlikle unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, Asya'nın dediği gibi abone olup like atarsanız çok seviniriz. Alp geliyor musun?
Geliyorum.
Arkadaşlar Alp'in de sesi duyduğunuz gibi güzel geliyor. Bunu en sonunda çözmeyi başardım. İnşallah videoda da güzel gelecek sesler onların. Evet hadi bakalım.
İnşallah.
Arkadaşlar Alp'i bekleyelim. Ah, evet Alp de geldi. Arkadaşlar direkt başlıyorum. Gartic.io'yu biliyorsunuz zaten. İki tane şık sunuyor size. Bunlardan bir tanesini çiziyorsunuz. Tamam ben bunu çizeyim.
Ve diğerlerini bilmeye çalışıyor.
İnşallah güzel çizebilirim. Şöyle bir şey. Ondan sonra şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Şöyle olsun. Sonra şöyle çizelim. Güm güm güm. Anam ya. Dur, tamam işte şöyle. Şurada birkaç tane şey var. Bu bir hayvan. Yani küçük.
Anladım.
Arkadaşlar bu işte şu gördüğünüz şeyi onlar bulmaya çalışacak. Benim çizdiklerimi anlamaya çalışacak. Biliyorsunuzdur zaten yüksek ihtimalle.
Bir kere biz bu hayvanı yazdık.
Şöyle.
Olmadı.
Bak şey ama bu yani bir doğru biliyorsunuz ama başka bir türü yani öyle düşünün.
Ha.
Türlerini şey yapın. Şöyle.
Ne?
Eşek arısı yazıyorsunuzdur da o değil işte.
Evet, ben de yazdım zaten eşek arısı.
Oy.
Evet.
Böyle işte anladınız siz ya.
O zaman
İpucu versene.
Vereyim.
bal ayısı da değil.
Arkadaşlar anlamışlardır artık.
Anam.
Oo, Alp son anda bildi. Yaban arısıydı.
Tam yaban arısı yazıyordum ya. Neyse bu tur kazanamadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 7 puanım, Alp 6 puan, Asya'da 0 puan.
Diğer tura ben kazanacağım.
Şu an bir şey bilemediği için. Şimdi sıra Asya'nın çiziminde.
Ben de eşek ayısı ve bal ayısı yazmıştım.
Soruyorum. Bunu kim satar?
Söyle.
Yemek.
Bunu kim satar?
Hatta böyle hamurdan sayılır.
Aa! Tamam tamam. Yes, bildim. Tamam tamam, güzel. Fena çizmedi, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun. İpucu falan verebiliyorsunuz. İşte arkadaşınız çiziyor ve siz de tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde bir oyun. Asya, ben Alp Çako. <laughs> Evet. Arkadaşlar 120 olan kazanacak. Bu ne? Bakıyoruz.
Zaten örümcek.
Evet, örümcek.
Ama
Tamam, örümcekmiş.
Ay, çok korkuyorum.
o örümcek neyle tutunuyor?
Aha. Ya böyle mi yazılacak? Yes, bildim ben.
Dur. Dur kafam karıştı.
Tamam, güzel. Saçım arkadaşlar uzamış olabilir biraz. Kusura bakmayın. Onda şey yani. Şöyle mesela bakayım bir kendime. Şey değil. Evet. Şöyle güzel. Tamam. Gidelim.
Ama bak şu örümcek oradan neyle tutulmuş?
İşte
A yazıyorsun ama yani nasıl diyeyim ki ben? Yani çok ipucu vermek istemiyorum. Ya şey, Spider-Man. Spider-Man ne atıyor havaya? Evet, Asya da bildi. Alp birinciliği oturdu.
abi ya.
Vay. Vay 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 vay.
Abi dur şu anda çok keyifliyim.
Aha.
Kazanabilirim belki de ama.
Tıpa yanlış hatırlamıyorsam şuydu. Bir dakika çizeceğim şimdi. Şöyle.
Hadi.
Tam yanlış çizdim. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla cevabı söyledim. Duydunuz mu?
Duymadım.
Allah'tan duymadınız, yanlışlıkla cevabı söyledim ya. Oy. Şimdi bu bir alkol şişesi, tamam mı? Şöyle yazayım. Alkol. Yazamadım çok ama olsun. Bu alkol ya alkol şişelerinde mi oluyordu hatırlamıyorum ama tam şurada bir şey oluyor böyle.
Abi,
Bunu kapatmak için şöyle bir şey vardır bak.
abi ben onun adını bilmiyorum. İpucu versene.
Bu muydu tam hatırlamıyorum ama.
Ben de bunu biliyorum ya. İsmi neydi bunun?
Bununla kapatırlar işte. Şalgam.
Biliyorum ama ismi ne?
İpucu versene.
İyi tamam, hadi ipucu vereyim. Şöyle bu kadar verebiliyorum. Başka veremiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Verilmiyor yani. Evet hadi bakalım. Ya bu kadar çizebilirim.
Ya o şey çizdiği şeyi biliyorum ama onun ismi neydi onu bilmiyorum ben.
İkinci harfini söyle.
I. Tıpaydı.
Neydi?
Tıpa.
Neydi?
Tıpa. Tıpa. Tıpa.
Tıpa.
Ha,
Efendim Alp.
benim senin yerden şey almam gerekiyor, şarjı.
Gel al. Arkadaşlar Alp gelecek şimdi. Evet. Asya çizerken Alp geliyor. Aha, kesin bu boksör. Evet arkadaşlar Alp geldi arkadan. Şey yapmayın. Alp gelirken kapıyı kapat. Kuyruk.
Çok
Tutar mı be? Tutmaz. Şuna da benzettim.
berbat çizdim.
Ne olabilir ki bu ya?
Şu an hangi tür olduğunu buldum ama.
Bu ne be? Ha mı? Ha. Hav. Aa! Ya Alp ya!
İşte bu be.
Yazamadım be. Tüh. Alp birinciliği koruyor arkadaşlar. Alp 33 puanda, ben 31 puandayım. Asya'da 30 puanda. Evet hadi bakalım. Devam ediyor GARTİC.İO yarışmamız.
Arkadaşlar bu oyunda iyiyim ama şu anda ben.
Evet kesin Alp. <laughs> Yukarı bakıyor.
<laughs>
Yine her şeyi şöyle garantiye alalım. Aha. Yes.
Ha.
İşte bu. Güzel. Güzel çizdi. Güzel. Ben beğendim. Alp'e buradan alkışlarımı gönderiyorum arkadaşlar.
Bence de güzel.
Alp helal olsun. Çok güzel çizdim bence. Aha.
Ne kadar çizdim.
Bence de.
Oo çok güzel. Tamam. Çok güzel. Bunu bilirsiniz.
Daha iyisi çiziliydi ama.
Bunu net bilirsiniz.
Daha iyisi çiziliydi ama o kadar çizildi.
Kapı.
Bunu net bilirsiniz. Şöyle. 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 Kim bildi göremedim. Evet, bilmiş. Aslında sen de bilirsin bunu.
Ha.
Çizmeye devam edeyim ben yine.
Ay.
Ya dur, yanlış yazıyorum hep.
Böyle, ha, tamam, Asya da buldu.
Ha.
Evet. Güzel şekilde yarışmamız devam ediyor.
Arkadaşlar pizza yazacağım ama iki tane Z yok. Bir tane virgül koyuyorum.
Arkadaşlar video kısa da olabilir, uzun da olabilir, bilmiyorum. Çünkü bir tur yapacağız. 120 olan kazanacak.
Aslında
Aha, bu ne? Çadır.
hayır, şu ayaklarını çizdiğinde sandım.
İnsan.
Ama arkadaki
O ne be? Nasıl yazıyordu?
Arkadaşlar tabii normalde güzel çizerim ama şimdilik.
Hı. Aa, ne olabilir?
At kız.
Kızgın. Aa. Yes.
He, aceleden kızmak ya.
Arkadaşlar biz bu oyunda biraz şeyiz. Yani böyle anlaşıyoruz birbirimizle. İşte bazen yazı yazabiliyoruz falan. O yüzden arkadaşlar idare edin. Yani evet öyle. Değil mi?
Arkadaşlar normalde bir de şöyle bir şey daha var. Normalde daha da çok güzel çiziyoruz. Ama şu anda bir bu oyun olduğu için ve bilgisayar, tablet, telefondan çizdiğimiz için yapamıyor çok iyi.
Aynen. Bu da Alp. Şefe benzettim. Alp. <laughs> O. Ah. Lan dur, yazamadım. Ha.
Yine
Tamam. Aa.
T'yle
T ile mi başlıyor?
Evet.
T T T T. Ne var? Arkadaşlar Gartic.io'dayken gerçekten heyecanlanabiliyoruz. Böyle bilebileceğimiz şeyleri bilemiyor olabiliyoruz bazen. Değil mi?
Hatta arkadaşlar az önceki turun cevabı kızmaktı. Ben aceleden kızmak yazdım.
<laughs>
Ya şey bir şey daha versene. Dur anlamadım.
Bak bir tane silah türü ama T ile başlıyor.
Silahın ismi mi T ile başlıyor?
Evet.
Ha. Ne? Ama şu tabanca.
Ben tabanca sığıyor mu oraya?
Ya sığmıyor da deneyeyim dedim. Taban.
Ne tüm?
Ne?
Tüfek ya.
Neydi?
Tüfek.
Ay doğru, evet. Tüfek olabilirdi.
Anam.
Hayır, ben tabancaya benzettiğim için.
Evet.
Aha. Tamam, bunu çizeyim. Müthiş şekilde müthiş insan çiziyorum.
Tabanca olsan bir...
Gerçekten harika insan çiziyorum. Vay be.
Evet.
Dur bir dakika. Kolları yanlış yaptım. Şöyle bu adam. Bir tane adam var. Ve bir tane daha adam var. Bu bunu ne yapıyor? Ua, puf. Ua, puf. Ah. Ah. Bu da ah, ah oluyor. Ya, tam yapamadım ama hatta nasıl diyeyim? Bunu şey yaparken Asya buldu, evet. Bunu şey yaparken şu da atılabilir. Yumruk. Bu da atılabilir.
Yumruk, tekme, kol.
Tokat. Ya bu adamı ne yapıyor yani? Aa bak yaklaştın. Yaklaşmıştın. Alp bilebilecek mi iş? Alp hayır hayır. Ya böyle şeyler değil. Şamar tokat falan değil. Dedim ki bunu yaparken yumruk da atabilir, tokat da atabilir dedim.
Hep bak, bak. Alp sana şunu diyeyim. Hepsini içeren bir şey. İçeren.
Alp puan mı kaybedecek?
Hepsini kullanabiliyoruz. Yumruk, tokat, tekme hepsini kullanabiliyoruz.
Alp puan mı kaybedecek? Ve Alp puan kaybetti. Dövmek de Alp Çakır 5. Alp Çakır çak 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 çak.
Boom.
Asya. Asya kıtasına buna selamlar. Yani Çin. Neyse. Düşmek istemiyorum Çin'e. Bu ne be? Megalodon. Ne olabilir?
Şimdi şöyle gri bir şey olur. Lan.
Global bug.
Ya, şöyle bir şey olur. İnsanlar bunun içinden geçer. Sonra burada da bir tane abi durur.
Abi durur. Asya'nın insan çizmesi bu şekilde arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten çok güzel de şu anda mouse'dan çizdiğim için.
Yamuk yamuk. Ne olabilir ki ya?
<laughs>
Nasıl gülüyor?
Nasıl?
Allah ben tamam buradayım buradayım, evet buradayım. Ne olabilir? Aa.
Mavi kıyafetli, siyah kıyafetli her şey olabilir.
Abo. Abo, abo. Abo. Ne olabilir ya?
Şimdi güvenliğimizi kim sağlar? Ya mesela
Polisler görevci. Polis sayılır.
bak şimdi Mert.
Doktor.
Mesela bir tane AVM'ye giriyorsun. Metal dedektöründen geçerken yanında kim olur? Herkesin yanında kim olur?
Aa! Neydi o? Neydi?
Neydi?
Neydi Asya?
Güvenlik.
Ay ya. Abi bilmemiz gerekirdi bunu be. Evet, ben bu ekranı gördüğümde hadi be, tutmadı. O ne be? Fil. O ne? Ah, şu. Şu. Aşağısı ne ya Alp?
Orası yay.
Ne?
Orası yay. Yayda gider.
Ha. Ne o? Minibüs.
Şimdi.
Ben de bayağı güzel çizdim.
Ha, cam. Ne bu?
Ya. Bak yayın üzerinde gider. Yayın yay.
Ha, ray mı ya?
Bravo.
Oğlum ben şey sandım, yol falan diyorsun sandım. Ray mı? Tamam.
Evet.
Ben çok anlamadım arkadaşlar Alp'i. Ama olsun, lideriz hala. Evet. Evet, lideriz hala. Evet. Evet. Aynen, lideriz hala. Oha. Oh yeah.
Oh yeah, come on.
Şöyle yuvarlaktır. Bunun üstüne bir sürü şey koyabilirsin. Mesela şöyle bir tane içine daire çizeyim. Şu kenarlarda çilek olduğunu düşünün. Bunlar çilek mesela.
Ha!
Bunun çikolatalısı olur. O olur, bu olur. Pasta değil, bu büyük bir şey, bu büyük bir şey. Pastanın kankası diyeceğim. İşte anladı Alper. Niye dedim ki ben bunu? Aynen.
Abi kardeşim o nasıl kek ya?
Ya olsun olsun. Kek pasta. Ne olacak?
Bence donmuşa benzedi. Oha. Aa bak bunu çok iyi çizerim. Daha önce bunu çizmiştim. Allah.
Daha önce bunu çizmiş miydin?
Evet çizmiştim.
Evet. Ne bu?
Ben çok da güzel bir şey çizmiştim. O kadar güzel çizmiştim ki bulam.
Oo! Nasıl buldun Alp?
Allah. Dur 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 şu anda berbat çiziyorum.
Nasıl buldu ya? Abi neye benziyor bu? Aa!
Bak.
Daha çizeceğim var.
Hile açtım gençler.
Bak.
Ya Alp.
Ya ne olabilir bu?
Ben berbat çiziyorum. Daha önce bunu çok güzel çiziyordum.
Bir tane bir şey söylesem direkt bilirsin. Söylemeyeceğim onun için.
Yazıklar olsun vay be.
Hayır yani ben kendini birinci ya da ikinci olmasını istiyorum.
Balina. Ay.
Balina.
Yakın.
Alp.
Bayağı yakın.
Balina Alp.
Balık.
Bayağı yakın.
Balık.
Ya ne bu?
Deniz
Böyle.
Hayır.
Hadi.
Yunus. Hayır.
İşte bu.
Yazmıştım, olmadı. Aha, tam enter'a bastım bitti bak. Tam bastım bitti ya. Abi puan alamadık tüh. Lan ne güzel de birinciydik ya.
Oh my God.
En çok çok çok
En çok
ü ün lü
ünlü o,
en çok ünlü ne?
o.
En çok ünlü olduğu yer
Olduğu en çok ünlü olduğu
Giresun.
Ha. Yes. Ya Giresun galiba evet ama Karadeniz yer diyebilirim ben. Karadeniz diyebilirim ben. Karadeniz diyebilirim. Ben Karadeniz diyebilirim.
Ya ben söyler ne yapacağım? Ben bilebilir miyim?
Ya bilebilirsin bence de çatı hani böyle sen var mıydın hatırlamıyorum ama çatılara girip kırardık böyle. Kırardık.
Ben yokum.
Sen yoktun. Ya kırılan bir şey ceviz gibi Asya. Öyle düşün.
Ya.
Abi,
Aga en çok Giresun'da ünlü diyebilirim.
ceviz gibi Asya, ceviz.
Aa!
Gitti be fındık.
Çok ya tam enter'a basarken ya. Enter'a bastım bitti ya.
Evet oluyor. Aha. Oo tamam. Bu çizilebilir bence. Hop. Şöyle. Ne yapıyor bu arkadaş?
Ya bu zıplama değil bak, şurası şey olarak düşünün. Yol böyle. Ama zıplamıyor. Aha, Alp bildi. Alp liderliğe gidiyor. Alp Çakır 5 gidiyor liderliğe. Asya bilirse benim kazanma şansım var arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bu arada yeni oyuncu koltuğum sizce nasıl? Bunu da yorumları açık bırakırsam bekliyorum.
Ben kazanırsam.
Çökmek değil Alp. Asya çökmek değil.
Çökmek.
Ya çizdim işte. Yorulursun bunu yapınca.
Mert seni insan çizmişsin öyle mi ya?
Olsun olsun. Yorulursun Asya. Nefes nefese kalırsın. Asya nasıl bilemezsin bunu?
Ya.
Asya ya bunu böyle düşünme. Şöyle. Şöyle yardır. Şöyle şey yapıyor adam bak. Allah Allah Allah. Ya Asya bilmem lazım bunu. Asya bil bunu.
Koşmak.
Hayır ya. Arkadaşlar Asya bilseydi en azından kazanma şansım vardı benim. Şimdi kim çiziyor? Asya çiziyor. Evet. İlk bilen kazanıyor galiba Alp ve benim aramda. O yüzden her şeyimi vermem lazım. Bir dakika. Bu ne? Ya bilmiyorum ki ben.
Çok iyi çizeceğim.
Kesin bilemeyeceğim. Aha!
İşte bu.
Ya! Ne bu ne değil miydi bu ya? Ne bu?
Mandalina.
Lan mavi renk.
Nasıl buldun Alp sen?
Şey.
Kazanan Alp arkadaşlar.
Bak ben direkt ipucu verdi ya, ipucuna baktım, ipucundan anladım.
Abi ne bu ya? Ne o be? Ne yazıyor orada? Ne yazıyor orada ya?
Mıkna.
Ya. Yazamamışım ki dur. Helal olsun. Alp nasıl bulduysan helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ben ipuçlarından
Evet.
Vay be. Neyse arkadaşlar videomuz gayet uzun oldu.
Mert.
Burada bitirelim.
Mert.
Efendim Alp.
Mert. Bu arada ben o mıknatısı ipucundan buldum.
Tamam. Arkadaşlar Alp'in yazdığı gibi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atın lütfen.
Aynen arkadaşlar.
Evet.
Hepinize her zamanki gibi ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz.